Evet arkadaşlar, bugün yeni dünyamızı oluşturduk. Bu da yani öyle bir yeni dünya değil, sıradan. Öyle yok zombiymiş de mombiymiş de. Onlardan daha iyi. Zombi modlu artı bir tane de dekor modu arkadaşlar. Ben şu anda kendime yaratıcı moddan şey aldım. Set zorundaydım. Çok tehlikeliler. Yani o yüzden yemek falan aldım. Ekmek. Sonra dana şeyi, inek. Çünkü her şey virüslü burada. Yani ne bileyim, golem dışında yani her şey var. Köylü Steve. Mesela Steve değil. Başka bir şey. Başka bir Steve. Öyle. Yani çok tehlikeli. Tehlikeli demeyelim de yani birazcık korkmayız ya. Korkulacak bir şey yok. Yani toplam üç tane eklenti var. <clears throat> Katılmak isteyen Yusuf yazsın yeter. Siyah bir şey çıkacak. Dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın bakın bakın. Çok tehlikeliler. Çıkabıl çıkamazlar mı, çıkarlar mı bilmiyorum. Ama yani arkadaşlar ilaç gönderiyorlar yani. Yanıma zaten o aguculu bir şey aldım. O beni korur. Şimdi benim ilk işim savunma. Eğer savunmazsak savunamayız. Bak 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 bak. Gelmiyor. Vuramıyorum nedense. Tehlikeli mi? Bak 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 bak. Görüyor musun? Arkadaşlar. Evet. Şu anda çok tehlikeli yerdeyim. Ve öldüm.
Evet arkadaşlar. Yeniden doğdum. Derken yanımda eşekler var. Sıçtı. Tamam, öldürebiliyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Çok tehlikeliler. Ve öldüm. Tabii kaçacağım arkadaşlar. Hızlıca. Ben buralardan kurtulmam lazım. Arkadaşlar hala peşimdeler. Peşimdeler mi? Hayır. Yok, geliyorlar. Çok tehlikeli. Şimdi ben hemen şu normal yerden. Böyle işte arkadaşlar salgınlaşıyorlar. Ben hemen şuradan toplayayım. Arkadaşlar yatak lazım. Özellikle. Yani o derece arkadaşlar çok korkunç demeyeyim de yani. Şu anda bu yani bildiğim korona oynuyor. Yani Adal'ın oynadığı bir şey herhalde. Şu ineği de alalım. Arkadaşlar bir de bunlar çoğalıyorlar. O derece. Ben şimdi şuraya çıkayım. Arkadaşlar böyle gelişeceğiz zaten. Böyle böyle gelişelim. Siz ne dersiniz?
Ben domuz eti yemem arkadaşlar. Herkes bilir. Hemen şuradan crafting table yapmamız lazım. Bize özellikle yatak lazım arkadaşlar. Bize özellikle yatak lazım. Yatak olmadı mı abi sıkıntıya gireriz. Özellikle odun. Odun. Evet, bir dakika. Buraya da yayılmışlar. Bakın. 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 Geldiler. Arkadaşlar. Ee! Lan bunlar tırmanıyormuş. Lan. Lan. Git. Git. Kendimi salmam lazım. Arkadaşlar. Çok büyük sıkıntı var. Sakin. Sakin. Bakın bakın. Sesleri duyanınız var mı? Bunlar yenmek için çok uğraşmamız lazım. Geliyorlar. Şuradan yavaş yavaş büyütelim. Ne oluyor mu? Ne oluyor arkadaşlar? Benim acil yatmam lazım.
Arkadaşlar bittik. Evet. Korkudan ağlayacağım. Böyle şuradan. Şu odunu da alalım. Tamam. Yatağımızı koyabiliriz. Ama işte nereye koymaya çalışalım. Evet. Burada yayıldılar. Şeyler var. Her an gelebilir. İlk temel savunmadır. Şimdi şuradan bir tane bir ekmeğimiz var. Arkadaşlar şimdi o örümcekten korkuyorum. Tırmanıyor. Şimdi bizim bir tane daha sıkıntımız var. Kılıç. Aslında yerin dibine girsek yani pek de bir şey yapacaklarını zannetmiyorum da. Burada keselim diyorum arkadaşlar. Burada keselim. Hadi görüşürüz. Bay bay diyeceğim de. Of. Sesler çoğaldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar burada keselim. Üzere. Bay bay.